Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için bir model yapacağım. Bu güzel renklerimle. Pembe, hardal sarısı, kök yeşili. Daha önce bu zürafamı yapmıştım. Başlayayım. Bir zürafa, iki zürafa yapayım. Şimdi bir zürafayı atlatayım, ikinciye batırayım. Gülüm yerini belirteyim arkadaşlar. Birazcık böyle olacak. Altı tane zürafa, altı tane pırpır içinde yapacağım. <clears throat> Bir, iki, üç, dört, beş, beş. Bazen böyle oluyor. Üstüne attım, demişim, atmışım. Bir bakım ki atmamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu baştaki pırpıra batırayım. Fazla çekmeyin. Fazla da olmasın. Köşede fazla görüktü mü güzel olmuyor. Üstüne zürafa iki sıra yapacağım arkadaşlar. İki sıra oldu, bir sıra oldu. Şimdi geri başa dönüyorum. Bir sıra daha yapayım. Zürafa.
Bitti arkadaşlar. Şimdi bir zürafa böyle köşeden getireceğim. Tam aşağıya batıracağım yuvaya. Bir pırpır gibi oluşur orası. Bir şey olmaz. Şimdi araya düz zürafa yapacağım. Sonra bir tane daha böyle yapacağım. Video uzanmasın diye geri döneyim. Arkadaşlar bitti. Bir tane daha yaptım. Şimdi gülümü başlayayım. Bu önce bu şeye takayım. Zürafaya. Baştaki zürafaya ipimi takayım. Bazen böyle oluyor. Şimdi bu iki bir tane bırakayım, ikinciye takayım. Arkadaşlar bir, iki, üç. Bu kadar yeter. Şimdi başa geçeyim. Böyle oldu. Şimdi içinde bir pırpır yapayım. Pırpırın başına geçeyim. Bir daha aşağı ineyim. Bir daha başa geçeyim. Sinek kanadı arkadaşlar bunlar. Bir daha başa geçeyim. Bir daha aşağı ineyim. Arkadaşlar böyle yeterli ben diyorum. Üç kere gittim.
Şimdi bir tane daha yanında yapayım. Bir pırpır. Başa geçeyim. Aşağı ineyim. Sinek kanadı. Onun üstüne yine çıkayım. Yine başa döneyim. Aşağı. Bir tane daha aynısını burada yapayım. Bir küçük pırpır yine. Bu model çok güzel arkadaşlar. Küçük mü yaptım bilmiyorum. Dörtlü de aslında olabilirdi. Ben üç kere böyle gittim geldim. İki. O son. Üç. Böyle oldu. Şimdi bu tarafa geçiş yapacağım. Buraya batırayım. Bu en sondaki zürafaya batırayım. Şimdi geri döneyim. Bir pırpır. Pırpırın başına geç. İnşallah anladınız arkadaşlar. Yeni öğrenenler için diyorum. Yavaş yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Aboneler ücretsizdir. Bir de abonem bini buldu mu dört beş yazma dağıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bir de yazmacıya seslenmek istiyorum. Reyhan yazmanın sahibine birkaç tane yazma yollasa iyi olur. Çünkü yazmalar alınmıyor. Ben de yapmak istiyorum.
Böyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çıtı pıtı hem de büyük. Her şey olur. Bohçalara girilir. Her şey olur. Bir tane daha yapmama gerek kalmadı bence. Çok güzel göründü. Zaten onu yapsam da kamera arkasında yapacaktım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.